Ucuz çözümlerle size büyük başarılar kazandırmak için yine ben buraya geldim. Bunun içinde ne var? Yine sürpriz. Sürpriz, sürpriz. Size bedavaya, beleşe rune tılsımları yapmasını öğreteceğim. Rune bedava, beleş. Bakalım nasıl olacak. Önce Mannaz'ı çizerek başlayalım. Mannaz. Mannaz runemizi çizdik. Fakat buna birazcık süs yapmak fena mı olur? Biraz süsleyelim. Ben yedi tane çentik attım. Güzel olmadı mı? Nasıl? Bayağı şık oldu değil mi? Bu Mannaz. Orada dursun, birazcık yapalım. Fehu yapalım. Bolluk ve bereket runesi. Harika oldu. Algız runesini çizelim. Algız runesinin anlamı yapılan astral ve sibernetik saldırıları geri göndermek ve korunmanızı sağlamak.
Tivaz runesi. Laguz runesi. Buna su runesi denebiliyor. Ve işte İsa runesi. İsa. Arkadaşlar, İsa runesi ne demek biliyor musunuz? Kehanet olarak size çok doğru gözüken birisi arkasında büyük bir kötülük saklıyor. Arkasında. O yüzden düzgün olan insanlara biraz dikkat edin. Tehlikeli olabilirler. Şöyle birazcık yamuk olduğu zaman onu düzeltebiliyorsunuz. Hmm. Bu Noidas runesi kuvvetli ikna için kullanılır. Baskı, zorbalık için kullanabilirsiniz. Harika. Bu runemizin ismi Gebo.
Evet. Tamam. Bu rünemizin ismi Dagalas. Umut etme runesi.